Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeden min lisani yefkahu kavli. Rabbena ve tegabbel dua. Rabbimizin seçmiş olduğu tüm Nebi Resullerine selam olsun. Alemden Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Günümüzde en çok istismar edilen ve rivayet bilgilerine bilgilerini aklamak için tahrif ettikleri bir ayeti konuşmak istiyorum. İsra suresi birinci ayet. Şimdi ayeti okuyalım. Estağfirullah. Subhanellezi, bütün noksanlardan münezzehtir ki esra yürüttü bi abdihi, o kulu, leylen gece o kulu yürüttü. Şimdi burada e, Rabbim bi abdihi, hi diye bir zamir kullanıyor. Şimdi Arapça bilen arkadaşlarımız e, beni muhakkak anlar. Arapçada bir zamir e, önceden bir isim geçtiyse ona atıf yapılır. Eğer önceden isim geçmediyse sonra gelen ilk isme atıf yapılır. Ve Rabbimiz e, geceliğin o kulu yürüttü. Nereden yürütmüş? Minel mescidil haramı, mescidi haramdan ilel mescidil aksallezi barakna havlehu. Çevresi bereketli olan Mescidi Aksa'ya yürütmüş. Şimdi Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de e, Ali İmran suresi doksan altıncı ayette yeryüzünde bir tane mübarek yer vardır. O da Kabe'dir, Mekke'dir. Mekke vadisidir. Yani başka ikinci bir yer yoktur. Niye? Bunun da sebebi bellidir. Haçtır ve kıyamete kadar gidecektir bu. Onun için bereketli mübarek yerdir. Demek ki Rabbimizin Mescid-i Haram'dan e, Mekke Vadisi'nin e, uzaktaki bir mescide o kulu yürütmüş. Niye yürütmüş Rabbim? Linuriyehu, ona gösterecek, min ayatine, ayetlerimizden o kula göstermek için yürütmüş. Şimdi burada ayet diye çevirdim ben. Şimdi ayet, bunu mucize diye çeviriyorlar da ayetler mucize diye çevrilmez arkadaşlar. Ayet Rabbimizden gelen kesin delillerdir bunlar. Delil demektir. Rabbimiz yarattıklarının hepsine ayet diye söyler. Bizlere ayet olduğunu söyler. Güneşe ayetlerinin olduğunu söyler. Ayın ayet olduğunu söyler. Yeryüzünün bir ayet olduğunu söyler. Dağların ayet olduğunu söyler Rabbim.
Ve Rabbimiz de e, şimdi burada bu ayette şu da var. E, parantezler içinde Muhammed Nebi'nin ismini yazıyorlar ve Miraç diye yazıyorlar. Bakın ayette ne Muhammed Nebi'nin ismi vardır ne de bir Miraç'la ilgili bir şey vardır. Esra kelimesi vardır. Yürüttü. Leylen, geceleyin yürüdü. Yürümektir yani. Ve çevresi bereketlendi kıldığı yere o kulu yürütmüş ve ayetlerinden göstermek için. Ve devam ediyor. İnnehu huve semi'ul basir. Şüphesiz o işitendir, görendir. Şimdi bu ayetin bir devamı, ikinci ayet var. Maalesef e, bu ayeti okumuyorlar. Şimdi ayet V bağlacıyla başlar. Bu şu demektir. Yani konu devam ediyor daha. Ve burada Rabbimiz buyuruyor. Ve atayne Musa'l kitabe ve cealnehu huden li beni İsrail. İsrailoğullarına hidayet onu yaptık. Neyi? Kitabı. Ve Musa'ya kitabı vermiş Rabbim. Onu da İsrailoğullarına hidayet yapmış. Niye yapmış? Ella öyle ki tettehuzu min duni vekile. Peşim sıra vekil edinmeyin diye. Bak dikkat eder misiniz? Bak Musa Nebi'yi bile insanlar vekil edinmemesini söylüyor Rabbimiz. Bunu başka ayetlerde Muhammed Nebi için de söyler. Sen onlara vekil değilsin buyurur. Sadece bütün insanlara her şeye vekil olan Rabbimizdir. Alemlerin Rabbi Allah'tır. Şimdi burada e, Muhammed Nebi'nin bahsetmediğini söyledik. Bunun delili nerededir diye arkadaşlar sorabilir. Onu da söyleyelim. İsra suresi elli dokuzuncu ayettedir. Orada şöyle buyurur Rabbim. Ve ma mena'ana en nursile bil ayati. Ayetlerimizi göndermekten bizi alıkoyan ne? Neymiş bakalım. Şimdi devam ediyor. İlla ancak şimdi Rabbim bir şey söylediği zaman istisnasını muhakkak kendisi söyler. Hiçbir kuluna bırakmaz. Çünkü Hud suresi bir ikinci ayette kitabını kendi açıkladığını söyler Rabbim ki başkasına kulluk yapmayın diye. Onun için hemen istisnasını Rabbim söylüyor. İlla en kezzebe bihel evvelun. Evvelkilerin onu yalanladılar diye ayetlerimizden e, ayetlerimizi göndermekten bizi o alıkoydu diyor. Yani önceki insanlar ayetleri, Rabbimizin göndermiş olduğu delilleri yalanladılar. Resuller gelince o kavimlere Resullerden delil istediler, inanmak istediler. Rabbimiz de delillerini Resullerine gösterince, verince o kavimler inanmadılar. Ve Rabbim de o kavimleri helak etti. Resullerini ve ona inananları kurtardı.
Onun için e, Muhammed Nebi son nebidir. Yani Muhammed Nebi'ye hiçbir delil vermemiştir. Sadece bir delil vardır. Şimdi az sonra onu da okuyacağız. Şimdi burada e, bir örnek veriyor Rabbim. Ve atayne semude en nekate. Bak, Semud'e dişi deveyi vermiş. Mübsiraten, apaçık bir şekilde dişi deveyi veriyor. Fe zalemu biha, ona o kavim zulmetti. Ne yaptılar? Öldürdüler. Şimdi burada tabii ki bu yazmıyor ama öbür ayetlerinden faydalanıyoruz. Öbür başka surede ayetlerinde Rabbim onu anlatır. Çünkü devenin bir su hakkı, içme hakkı vardı. İnsanların da bir su içme hakkı vardı. İnsanlar tabii bunu kabul edemediler demek ki. Deveyi öldüler ve zulmettiler kendilerine. Ve Rabbim diyor ki ve ma nursilu bil ayati illa tehvifen. Ancak diyor biz ayetlerimizi, delillerimizi korkutmak için göndeririz diyor. Şimdi e, bunu söyledik. Muhammed Nebi'nin delili neymiş şimdi? Rabbimizin verdiği, Muhammed Nebisi'ne verdiği delil neymiş? Şimdi bunu Ankebut suresi elli elli birinci ayetinde anlıyoruz. Şimdi ellinci ayetini okuyalım. Ve kalu, ve dediler ki levla unzile aleyhi ayatun min rabbihim. Rabbinden onun üzerine ayetler, deliller indirilmeli değil miydi diye insanlar. Ve Rabbimiz hemen onlara diyor ki kul, de ki onlara diyor innema el ayatü indallah. De ki şüphesiz ancak ayetler Allah'ın katındadır. Ve devam ediyor ve innema şüphesiz ena nezirun mübin. Şüphesiz ben size apaçık bir uyarıcıyım diyor. Bakın e, e, Muhammed Nebi'den de insanlar ayet delil istiyorlar ve Rabbim hemen söyle, onlara söyle gidiyor. Ayet deliller Allah katındadır diyor. Ben diyor şüphesiz ancak diyor apaçık bir uyarıcıyım diyor. Şimdi insanlar böyle demişler. Şimdi Rabbimiz cevap veriyor. elli birinci ayetinde. Evelem yekfihim. Onlara yetmedi mi diye. Şimdi Rabbim soruyor. Onlara yetmedi mi? Enna enzelne aleykel kitabe yutle aleyhim. Onların üzerine tilavet edilen sana indirdiğimiz kitap onlara yetmedi mi diye soru soruyor Rabbim. Buyurun herkes kendi cevabı versin. Maalesef günümüzde ne diyor insanlar? Kur'an-ı Kerim yetmez diyorlar. Bakın Rabbimiz soru soruyor burada. Ne olur buna dikkat edelim yani. Buna yetmedi dediği an sahibini, yani alemden Rabbi olan, sahibimiz olan Allah'ı yetersiz görmektir. Rabbim soru soruyor. Herkes kendisi cevabını versin. Devam ediyor. İnne şüphesiz fi zalike. Bunun içinde le rahmeten rahmet ve zikra hatırlama li kavmin yu'minun inanan kavim için hatırlama rahmet varmış bunun içinde. Kur'an-ı Kerim'in içinde, kitabın içinde.
Ve Kur'an-ı Kerim her şeye yeterlidir arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edelim. Bakın bu ayet. Az önce insanlar istiyordu. Onların üzerine bir ayet delil indirilmeli değil miydi diye ve şimdi Rabbim soruyor. Sana indirdiğimiz kitap onlara yetmedi mi diyor. Muhammed Nebi'nin bir tek Rabbimizin verdiği delili vardır. O da Kur'an-ı Kerim'dir. Bunu unutmayalım. Şimdi e, konumuza dönme, dönersek İsra birinci ayetindeki o kul Musa Nebi olduğunu anladık. Peki Musa Nebi'ye nerede vahiy verildi? Şimdi önemli olan bu çevresi bereketli kılınan o Mescid-i Aksa neresi? E, Mekke'nin Mescid-i Haram'ın uzağındaki Mescid-i Aksa neresi? Şimdi onu anlayalım. Şimdi bunu anlamak için e, Rabbim Anki, e, Kasas suresi yirmi dokuzuncu ayetinde şöyle buyurur. Felemma qada Musa'l ecele ve sera bi ehlihi enese min canibit turi naran. Ne zaman ki Musa süresini bitirdi, biliyorsunuz Musa Nebi Medyen'de Şuayb Nebi'nin e, yanında kaldı. Tabi bunun ayetlerini yirmi yedi yirmi sekizden bu yana okursak konuyu anlarız. E, Şuayb Nebi Musa Nebi'ye dedi ki sekiz hac bana hizmet edersen dedi, şu iki kızımdan birini sana nikahlamak istiyorum. Eğer on yıla on e, hacca da tamamlarsan bu da sendendir dedi. Ve şurada burada da Rabbim diyor Musa süresini tamamladı ve ehliyle yürüdü bak. Vesare, bu vesare bu aynı Esra var ya, e, İsra birinci ayeti aynı kelimedir yani bu. Bir ehli, ehliyle yürüdü. Şimdi ehli dediği zaman e, sadece bu çoluğu çocuğu kendi eşi değil. Bir ehli, ehil dediği zaman ehli ona inanan kişiler de bunun içine giriyor. Yani bir grubuna kendi ailesi ve bu grupla Musa Nebi yürümüş ve e, Tur'un yanında bir ateş görmüş. Ve orada diyor ki Gale dedi ki ehlihi, ehline imküsü siz durun. Şüphesiz inni enestü ben gördüm naran bir ateş. Lealli belki etüküm size getiririm minha ondan bir haberin. Yani Tur tarafında ateşi görüyor. Ehline diyor siz durun diyor. Ben bir ateş gördüm. Belki de sizden ona ondan bir haber getiririm ya da ya da ev veya e, cezbetin minen nari e, ateşten kor getiririm. Lealleküm belki siz testelun ısınırsınız diyor.
Ve otuzuncu otuzuncu ayetinde de şöyle buyuruyor Rabbim. Kasas otuzuncu ayette felemme ne zaman etehe oraya gelince nudiye seslendi. Yani Rabbimiz seslenmiş. Min şadiyil vadi, vadinin sağından seslenmiş. El eymani fil bukatil mübareketi minel mineşşecerati. O vadinin içinde, mübarek vadinin içinde ağaçtan, vadinin sağ kıyısından Musa Nebi'ye Rabbimiz ses, seslenmiş. Ne demiş? Ya Musa, ey Musa, inni şüphesiz ben enallahu Rabbül alemin, alemlerin Rabbi olan Allah'ım diye seslenmiş. Şimdi Mekke Vadisi'nin sağından ağaç tarafından seslenmiş Rabbim burada. Şimdi bir de kırk dördüncü ayet vardı. Şimdi bir o ayeti de anlamamız lazım. kırk dördüncü ayette Rabbim şöyle buyurur. Muhammed Nebisi'ne buyurur şimdi de. Ve ma kunte sen değildin bicanibil arbiyyi, batı tarafında sen değildin diyor. İz kadayne yaptığımız zaman ne yapmış Rabbim? Musa'ya o emri verdiği zaman Musa emre sen batı tarafında değildin diyor. Şimdi bunu anlamamız lazım. Vadiyi düşünün. Bir önce dedi sağ tarafından seslendik dedi. Musa, e, Muhammed Nebi'ye de sen o vadinin Musa'ya seslenirken batı tarafında değildin. Rabbim bize bir yön veriyor. Muhammed Nebi nerede doğdu? Mekke'de doğdu. Muhammed Nebi batı tarafında değilse vadinin sağ tarafı ne oluyor? Batı tarafında ve e, sağ tarafında. Yani Musa Nebi'ye Mekke'nin doğu tarafında bir yerde vahiy vermiş. İşte o emri Mekke'nin doğu tarafında vermiş Rabbim. Şimdi haritalara baktığımız zaman da e, Mekke'nin doğusu Arafat bölgesidir. Çünkü İsra birinci ayetinde ne buyurmuştur Rabbim? Mescid-i Haram'dan uzaktaki mescide yürüttü. Şimdi e, Musa Nebi Medyen'de kaldı. Medyen e, topluluğu şu anki günümüzün Suriye'nin güneyinde, Arabistan'ın kuzeyinde olan bir bölge. Burası e, hac yolu üzerinde ve ticaret kervanlarının yolu üzerinde. Musa Nebi süresini bitirince anlaşılıyor ki Mescid-i Haram'a geliyor. Çünkü İbrahim'in torunu, İbrahim'in e, dedesinden haccın olduğunu o da biliyor. Zaten Şuayb Nebi diyor ki sekiz hac diyor bana çalışman e, karşında diyor. Demek ki işi bitince hac zamanı e, Mekke'ye geliyor Musa Nebi. Mekke'ye gelince de Mescid-i Haram'dan haccın olmazsa olmaz yeri Arafat bölgesidir.
Ve Musa Nebi e, Arafat'a yürüyor. O da yirmi altı kilometredir. E, Mescid-i Haram'a Arafat bölgesi yirmi altı kilometredir. Ve oraya gelince ehliyle birlikte bir ateş görüyor. Tur da şu demektir arkadaşlar. Tur yüksek kayalıklı tepe demektir. Zaten Arafat'ın Arafat'ın içinde de hacca gidenler bilir, yüksek kayalıklı tepe vardır. Yani Musa Nebi e, süresini bitirince hac için Arabistan'a geliyor. Mekke'ye geliyor. Oradan Arafat'a yürüyor. Şu da anlaşılıyor ki burada bir de şu mesele var. Şimdi ısınırsınız dedi ya ehline. Demek ki kış ayında geliyor oraya. Şimdi Kur'an-ı Kerim'e bir bakınca belki ayrı bir konu ama özet bilgi vermek zorundayım burada. Şimdi Rabbim yerleri gökleri yarattığımdan bu yana ayların sayısı on iki ve bunların dördü haram aylardır der. Niye söyler? Haram aylar e, hac aylarıdır. Ve bunlar da bilinen aylardır, hangi aylar olduğunu. Ve bu ayda savaş yapılmaz, yasaktır. Haram, şey, avlanmak yasaktır, karavı. Avlanılmaz. E, ve takvime baktığımız zaman da bu ilk haram ayı Zilhicce ayıdır. Yani zaten Hicce hac terimidir. Zilhicce ilk haram ayı Zilhicce, bunu takip eden dört ay. Nedir bu? Zilhicce, Muharrem, Safer, Rebiul Evvel. Bunlar da bizim takvimimize göre hep kış aylarıdır. Zilhicce on ikinci aydır, Muharrem birinci aydır, Safer ikinci aydır, Rebiul Evvel üçüncü aydır. Bu zaten ısınmadan anlaşılıyor ki gece de gitmişler, soğuk demek ki ısınacaklar. Bak buradan da bize çok güzel bir örnek veriyor Rabbim. Yani bunu anlayabildiysek işi anlarız. Yani uzaktaki İsra birinci ayetteki Rabbimin Mescid-i Aksa, uzaktaki mescit çevresi bereketlendi kılınan yer Arafat bölgesidir. Ve Rabbimiz buraya neden geldiğini de Taha suresi kırk kırk birinci ayetlerinde söyler Musa Nebi'ye. Orada şöyle buyurur Rabbim. O zaman bak şimdi oraya gelince tekrar Musa Nebi'ye Rabbimiz hatırlatma yapıyor. O zaman kız kardeşin gidiyor ve ona iyi bakacak birini bulayım mı size diyordu. Böylece gözü aydın olsun ve üzülmesin diye seni tekrar annene iade ettik. Hem bir adam öldürdün de seni gamdan kurtardık. Seni birçok denemelerden geçirdik. Bu sebeple yıllarca Medyen halkı arasında kaldın. Sonra da ey Musa bir kader üstüne geldin. Ve hemen bunun bebekliğinden, gençliğinden hatırlatmalar yapıyor Musa Nebi'ye Rabbimiz. Ve kırk birinci ayette diyor ki ben seni kendime seçtim diyor. Musa kul Rabbimizin vahiyle buluşuyor ve Rabbimizin seçmiş olduğu nebisi oluyor. Çünkü Rab, buraya gelmesinin sebebi Rabbimin kaderiyle gelmiştir. Öyle diyor Rabbim yani. Musa bir kader üstüne geldin diyor. Yani benim ölçümle geldin. Ve orada e, Rabbim e, Vahyediyor ve Musa kul oluyor nebisi. Ee, şimdi bir de burada anlayacağımız e, ne demiştik İsra birinci ayette? Ayetlerden göstermek için, delillerden. Bakın şimdi Musa Nebi'ye Kasas suresi otuz bir otuz ikinci ayette nasıl bir deliller vermiş? Onu okuyalım. Bırak asanı Musa, onun bir çevik yılan misali hareket ettiğini görünce öyle bir dönüp kaçtı ki arkasına bile bakmadı. Ey Musa, yüzünü dön ve korkma çünkü sen güvenlik içinde olanlardansın. Bir, orada gösterdiği büyük delillerden birisinde asası vardı çünkü Musa Nebi'nin. Hatta bu asanın konusunu da e, Taha suresi on sekiz yirmi dört ayetlerini okursanız anlarsınız. Rabbim soruyor mesela buraya geldiğinde. Bu elindeki nedir Musa diyor. O da diyor ki Rabbim diyor bu benim asam diyor. E ne yaparsın sen ona diyor. Ben ona yapraklar silkelerim hayvanlarıma ve ona dayanırım diyor. Ve o zaman da işte asasını at diyor yere, yılan olunca kaçıyor. Korkma diyor, sen onu tut diyor, biz eski haline döndürürüz Rabbim diyor. Ve yirmi üçüncü ayeti çok önemlidir. Ee, orada da sana büyük ayetlerimden gösterdik der. Peşinden de yirmi dördüncü ayette Firavun azdı, Firavun'a git diye. Burada da aynı konular işlenir yani. Ve otuz ikinci ayette de şöyle diyor. Elini koynuna sok, kusursuz bembeyaz çıkacaktır. Korkudan kollarını kendine çek. İşte bu ikisi Firavun ve onun adamlarına karşı Rabbin tarafından iki kesin delildir. Çünkü onlar yoldan çıkan bir kavim olmuşlardır. Buradan şu da anlaşılıyor ki otuz üçüncü ayette de zaten bunu söylüyor Musa Nebi. Rabbim diyor orada ben adam öldürdüm, ben oraya gitmeyeyim, beni öldürürler diyor, kardeşimi de bana yardımcı kıl diyor. Rab, Rabbimiz o zaman kardeşini de işte beraber şey yapıyor. Hem buradan şu da anlaşılıyor. Medyen'den çıkınca Musa Nebi bak tekrar Mısır'a dönmedi. Bak buraya geliyor. Bundan sonra e, Rabbim tekrar gönderiyor. Firavun azdı, bu delillerle Firavun'a gidin diyor. Şimdi arkadaşlar yani konuyu anlatabildim mi bilmiyorum. Sizin de okumanızı istiyorum. Kasas suresini okursanız Rabbimiz Musa Nebi'nin ta çocukluğundan, gençliğinden, Medyen'e gidişinden, gelişinden anlatır. Hatta bu ta sekseninci ayetlerinde, son ayetlerde Muhammed Nebimize bazı şeyler söyler Rabbimiz. Okumanızı tavsiye ederim. Bu konu Taha suresinde de anlatır Rabbim Musa Nebi'nin kıssasını. Yani Kur'an-ı Kerim'de en çok kıssası anlatılan nebilerden birisi Musa Nebi'dir. Ve bizim şu an günümüze çok önemli bilgiler verir bu kıssalar. Çünkü o zamanki kavmin yaptığı ne kadar yanlışlıklar varsa şu an günümüzde de aynı şeyler yapılıyor. Onun için okumanızı e, istiyorum. Çok şeyler öğrenirsiniz. Şimdi İsra birinci ayetini bilmem anlatabildim. Yani burada konu ne Miraç'la alakalıdır ne Muhammed Nebi ile alakalıdır. Bu konuyu böyle anladığımız zaman İsra bir ikinci ayetini daha iyi anlarız ve anlatılan o Miraç e, hadisesine delil getirdikleri, tahrip ettikleri için o Miraç hadisesine de inanmazsınız. İnşallah videomun devamında da ikinci bölüm olarak Miracın e, olmadığını ve ayetlerle tekrar onu anlatacağım bir uydurma olduğunu e, ve bunun kimler de yap, kimlerin yaptığını da inşallah anlatacağım. E, şimdilik diyeceklerim bu kadar. Eğer eksiğim varsa lütfen siz okuyun, tamamlayın. Benim Kur'an-ı Kerim'den anladıklarım bu. Çünkü Rabbim Kur'an-ı Kerim'ini kendi açıklamış, kendi tefsir yapmış. Ben ona uyuyorum. Benim metodum bu. Ee, Rabbimin bir konuyu anlattıysa düşünerek, onun ayetlerini bularak, tilavet ederek, günümüze indirerek, tefekkür ederek anlamaya gayret ediyorum. İnşallah siz de okursanız daha derin, daha başka, daha güzel şeyler öğrenir, anlatırsınız. Biz de onlardan istifade ederiz. Rabbimiz cümlemizin ilmini ve ilminizi artırsın. Ee, kitabının etrafında bir araya getirsin. Sadakallahul azim.